Kardeşlerim severler ekran başına. Eğlenceli, ilgi çekici ve oldukça şaşırtıcı Turuncu Koltuk köşemizin konukları. Bu hafta dizinin sevilen ikilisi Lizge Cömert ve Yiğit Koçak. İşte oradalar. Turuncu koltuğumuza oturmuş bizi bekliyorlar. Merhaba arkadaşlar. Sizi burada görmek ne güzel. Doğrusu bu durum bizi çok heyecanlandırdı.
Biz de çok heyecanlıyız. Soruları birazcık böyle bir ucundan baktık ama tamamen şimdi doğaçlama bir şekilde cevaplayacağız.
Evet, ona...
Koltuğunuzu da çok beğendik ya.
Evet ya, müthiş, müthiş rahat.
Rahat.
Elimizde de onar tane soru var. Yani sıkıntı çıkaracak sorularımız da var. Gerilebiliriz bazı sorularda. <laughs> Bakalım ne olacak.
Neler olacağını biz de çok merak ediyoruz. O yüzden vakit kaybetmeden sözü size bırakıyoruz. Gelsin sorular.
İlk sorumu soracağım o zaman. Sen çok yetenekli bir oyuncusun. Çok iyi rol yapıyorsun ve hayat verdiğin kişiyi inandırmayı başarıyorsun.
Ya bu cümleler senin kalbinin derinliklerinden gelen samimi cümleler mi yoksa yazıldı mı bu sorular? Onu bir sorayım.
Şimdi bunlar yazılmış ama ben de böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım bir itiraf gelsin. Çocukken bu rol yeteneğin kendini kurtarmak için kullandığın zamanlar oldu mu? Dürüst oluyoruz. Sakin sakin.
Tabii tabii. Sakin sakin konuşuyoruz bir dakika.
Sakin sakin konuş.
Ya zaten ben her yerde diyorum ya, ben küçükken böyle çok sessiz, sakin, çekingen bir çocuktum. Hani normal derdimi zaten anlatamıyordum.
Hı hı.
Hani hele de rol yapmak hiç o zamanlar aklımda olan bir şey değildi. Zaten bilmiyordum da öyle bir...
Hiç böyle hastalık hastalık taklidi de yapmadım. Niye?
Yapmadım. Tertemiz. Tertemiz bir çocukluk. Ne gerekiyorsa onu yaptım ve devam ettim.
Pek inanmadım ama.
Ve dürüstüm.
Soru sorma sırası Yiğit Koçak'ta.
Çocukken de böyle neşeli ve enerjik biri miydin? Hı.
Ben evet.
Ben ama küçüklük fotoğraflarını gördüm. Lafını kestim, özür dilerim ama hep küçüklükten beri enerjin aynı ve surat ifaden aynı. O şey güleç surat her zaman var. Evet evet.
Gerçekten mi? Bence de aynı. Yani küçükken de neşeliydim. Kendimi gerçekten böyle tanıtıyorum yani.
I see you, you see me. I'm as happy as a girl can be, oh. As a girl can be, oh.
İzleyici Süsen ve Ömer aşkına bayılıyor. Sizi çok seviyor. Gerçek hayatında Süsen gibi bir aşk yaşamak ister miydin?
O.
Süsen gibi bir sevgilin olsun ister miydin?
Gergin bir soru. Süsen gibi bir sevgilim olmasını isterdim ama Süsen'le Ömer'in ilişkisi gibi bir ilişki istemezdim. Çok aksiyonlu. Çok yorar adamı.
Evet, biz daha sakin bir şeyler galiba seviyoruz.
Yani evet evet, mutlu, yani mutlu olamazsın öyle bir aksiyonda.
Evet, ben de aynısını düşünüyorum.
Ya kafayı yersin, çıldırırsın. Hele bir de aradaki sırlar falan filan hani.
Ama isterdin yani.
Tabii Süsen'i tek başına değerlendirirsek isterdim.
Evet.
The whole world in my hand, just take a
Ömer, nasıl yani şimdi? İşte ben senin sevgilin miyim?
Evet, sevgilimsin.
Be the king of land, and I'll be your queen.
Benim gözüm senden başkasını görür mü hiç?
You're my sunshine, I live for you. Day after day, Loving you, you're my sunshine, I sing for you.
Çok tatlısın. Tamam sen de.
Girdiğin ortamda yıldız olmayı, fark edilmeyi sever misin?
Ya tabii ki severim. Yani zaten bence nasıl ya?
Allah Allah.
Hep böyle ama bir dakika, bir dakika. Şimdi sen anladım neyle kıyasladığını.
Hmm. Ha. <laughs>
Şimdi bunu bir açıklayayım. Ben evet öyle öyle takılıyorum ama bir dinle şimdi beni.
Mesela ne bileyim sen de böyle izole takılırsın genelde. Tabii sakin sakin <laughs> konuşuyoruz.
<laughs> Sakin sakin konuş. <laughs> Şimdi şöyle, yaptığım meslekten dolayı oyunculuk, bence oyuncu olan herkes göz önünde olmayı seviyor.
Aha. Tabii.
Bu magazin kısmı olarak değil kesinlikle.
Hı.
Ben bu işi yapıyorum ve ben bu işi iyi yapıyorumu göstermek istiyoruz aslında ve o yüzden de bakışlar falan bizi rahatsız etmiyor.
Aha. Tabii.
Ama tabii ki de normal kendi özel hayatımda bir yere gittim diyelim.
Hı hı.
Ben daha çok evet sessiz, sakin ve kenarda köşede olan bir tipimdir. Hani müzik çaldı ve hemen hadi dans edelim şey değil.
<laughs>
Daha çok duran bir insanım. Evet doğru.
Hı.
İki açıdan bakınca.
Ha, tamam. Tamam. Ben o diğer taraftan yorumladığım için garip geldi cevabım bana.
Evet yok yok evet doğru.
Buyursunlar.
Ah ben de. Çok eğlenceliymiş bu, sevdim bunu şu an ve bitmesin istiyorum.
<laughs>
Tamam. Bana kimse bunu yaptıramaz dediğim bir aktivite, spor, iş vesaire var mı?
Uçaktan atlamak bana çok şey geliyor ya.
Evet.
Yani en ufak bir şey de geçmiş olsun hani.
Evet.
Bitti. Kurtuluşun yok.
Ama senin biraz uçak korkun
Evet ben hani son zamanlarda öyle bir tedirginliğim var uçaklarla ilgili.
var.
Kontrol sende değil, havada gidiyorsun.
Tabii ki.
Amerika'ya gideceğiz biz şimdi.
Hayır onu söylemiyorsun.
Yok mu?
Hayır yok. <laughs> Hayır onu söylemiyorsun. O sürpriz olacak hayır.
O yok mu? Niye söylemiyoruz ki?
Sürpriz olsun bir şey. Her şeyi bu çocuk söylüyor yeter artık ya.
Amerika'ya gidiyoruz. <laughs> 12 saat uçakta ne yapacağım acaba? Yani bak beni uyandırırsan uyuduğum zaman gerçekten istemiyorum lütfen.
Sen rahat ol. Ben korkmuyorum uçakta. <laughs>
Normalde karavanda beni uyandırıyorsun genellikle. Uçakta istemiyorum. Çünkü 12 saat
Ya 12 saat ne yapacağım? Uyuyacak mıyım?
uyuyacağım. 12 saat uyurum ben uçakta.
Tamam peki, tamam peki.
Aşık olduğunda şapşallaşır mısın, ciddileşir misin, duygusallaşır mısın? Komik ve aptalca şeyler yapar mısın? Ruh hali değişiminin seni ele geçirmesine izin verir misin?
Ben <laughs> birini sevdiğim zaman aptallaşan bir tip değilim ya bence. Yani aptallaşmıyorum. Gayet yine mantığım ön planda oluyor.
Hı hı.
İlk adımı falan asla atamam. Atın bu arada yani. <laughs> Hani bu şey olarak demiyorum, atın yani.
Yapın.
Ben atamam ve yok ya, aptallaşmıyorum.
Tamamen mantık çerçevesi içinde ilerlerim diyorsun her şeyde.
Ha ya, tamamen mantık değil ama mantığımı bir kenara bırakıp tamamen duygusal ilerlemem, evet. Ha ilk başta, ilişkinin böyle ilk başlarında birazcık, evet, biraz bütün çirkef yüzümü gösteririm.
Lay lay lom zamanlarında. Ha, direkt ilk baştan bütün yani gerçek yüzü, o bütün maskeyi indiriyorsun.
<laughs> Evet, ilk baştan. İlk başta normalde takılmayacağım şeylere bile ilk başta takılırım. Evet.
İlk başta ilişkilerde herkes melektir ya. Hani böyle kimle birlikteyim falan dersin ilk başta.
Yok hayır, ben tam tersi ilk başta daha şey yaparım. Hayır.
Sonrasında bütün maskeler düşmeye başlar falan.
Hayır.
Ve <laughs> görürsün sonra ne olduğunu.
Hayır.
Sen tersten oynuyorsun.
Ben tersten oynuyorum.
Bu da bir tabii taktiktir. Mantıklı. Hani ne olacaksa olsun baştan.
Teşekkür ederim. Evet, öyle düşünüyorum.
Ya da onu zorlayayım başta, zorlayabildiğim kadar.
Ha evet, aynen öyle.
Bakalım sınırı ne?
Hı. Hayır, ne olacak senin takılmayacağım. Evet, evet, dediğin gibi aslında doğru.
Yani takılmayacağın şeylere takılıyorsan bir deneme bu, test gibi bir şey.
Evet evet, aynen. Aynen.
Tamam.
Tamam.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Lizge Cömert'e, yani bana, özel <laughs> sırlarını verecek kadar güveniyor musun?
Ne?
Sırrını saklayacağına inanıyor musun?
Daha düşünmeden sırrımı veririm. O konuda zaten seninle güzel bir şeyimiz var.
Evet.
Yani düşünmeden sırrımı veririm sana. O konuda yani müthiş bir kişisin. Sır verirsin gider.
Öyle.
Nothing's changed at all. I still smile.
Sen sor.
Stalk yapar mısın? Stalk'ta önceliklerin neler?
Stalk yapıyorum. Yani öyle farklı bir fake hesabım yok. Kendi hesabımdan stalk yapıyorum ve bu aralar saçma sapan bir huyum çıktı. Stalk yaptığım insanları engelliyorum. Niye öyle bir şey yapıyorum <laughs> bilmiyorum. Engelliyorum. Bakmamak için, çok zaman kaybetmemek için de olabilir. Ama zaten stalk'u da şey olarak bakmıyorum ki, aa bu ne yapmış, şu ne yapmış değil. Kim ne işi yapmış diye bakıyorum daha çok aslında.
Ben senin stalk yaptığını bilmiyordum ha. Ya senin daha çok şey taktiğin var ya, ben stalk yapmam haberin gelir.
Stalk. Haberin gelir.
<laughs> Hani
<laughs> Ama gerçekten öyle, biliyorsun öyle.
öyle ama ne bileyim bilmiyordum stalk yaptığını.
Peki sen stalk yapıyor musun? Hiç.
Ya benimki stalk değil, ben bir şeye bakacaksam zaten kendi hesabımdan girip bakıyorum. Benim öyle bir huyum var.
Evet, bir de sen her şeyi beğeniyorsun. O birazcık.
Beğeniyorum. Bir şey emek gördüğüm zaman, güzel bir şey gördüğüm zaman beğenesim geliyor.
Hı.
Beğeniyorum yani şey çekinmiyorum. Aman beğenmeyeyim de şöyle de olmasın.
Evet, o güzel bir şey bir yandan da.
Beğendiysem beğendim yani. Ya da baktıysam baktım. Öyle korkularımız, çekincelerimiz yok.
Tamam.
<laughs>
Bateri çalarken çok cool görünüyorsun, çok güzel gülüyorsun. Utandığında çok sevimli oluyorsun. Ağladığında bizi çok üzüyorsun, çok güzel seviyorsun. Bunlar izleyicilerimizin fikirleriymiş.
Teşekkürler.
İzleyicinin seninle kurduğu bağ sana ne hissettiriyor? Bu yorumların en sevdiğin hangisi oldu?
Ya tabii bir şeye emek verip bunun seyircimizde karşılık bulması çok mutluluk verici. Yani emeklerinin karşılığını almak dünyanın en mutluluk verici şeylerinden biri. Hepsine çok teşekkür ediyorum bu arada. Hangisini o söylediklerinden değil mi?
Evet, söylediklerimden hangisi hoşuna gitti?
Ha, yani şey ağladığında çok üzülüyoruz dediği şey beni çok mutlu ediyor.
Sen üzmeyi seviyorsun.
Ya ben ciğer sökmeyi çok <laughs> seviyorum ya.
<laughs> Ama zaten biz oynarken de en sevdiğimiz sahneler karşılıklı, evet, cayır cayır aldığımız sahneler.
Evet evet evet. Yani o hani cayır cayır sahneleri çok seviyorum ben ya. Çok keyif veriyor bana.
Evet, ben de çok seviyorum.
Ah, abim. Abim. Yolun ortasında bıraktın.
Hayır, hayır. Akif amca onu hastaneye götürdü.
Biri hastanenin önüne atmış. Akif miydi o? Rol arkadaşın Yiğit'ten kaptığın huylar oldu mu? Onun yüzünden yemeye başladığın bir şey, söylemeye başladığın, ağzına takılan bir söz, bir mimik vesaire vesaire.
Evet, şimdi bak bunu sana söylemedim. Artık benim de geceleri canım ki ben hiç sevmem ayvalık tostu falan bu arada, hiç sevmem yani.
Ama tam bir gece yemeği. Onu gece yiyeceksin böyle.
Hiç sevmem yani, hele böyle televizyon karşısında bir şey yeme şeyi de sanırım senden dolayı çıktı. Yani hiç öyle bir şeyim de yoktu benim.
Aa, aa.
Gerçekten hiç yok, sıfır.
Açarım YouTube'dan.
Sıfır, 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 hiç öyle bir şeyim yoktu.
Tık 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 yerim.
Ve ayvalık tostu hiç sevmiyorum.
Ya çok güzel bir tost. Nasıl sevmezsin ayvalık tost?
İşte sen de gidip bir de en kötü yerden <laughs> orası canımı çektiriyor.
Ayranla lak lak lak. Lütfen, ben yıllardır oradan söylüyorum ve çok memnunum. Müthiş bir ilişkimiz var orayla.
Çok kötü bir yer. <laughs> Çok kötü bir yer ama gece canım durduk yere ayvalık tostu çekiyor. Bunu da söyleyemiyorum ama hiç kimseye de.
Senin oralarda söyleyecek bir yer var mı peki?
Ha? Hayır, hayır.
Senin oralar yok değil mi?
Bizim orada.
Ya işte saat 5'e kadar 6'ya kadar açık benim yerim.
Çok kötü. <laughs> Gerçekten çok kötü.
Keşke ismini verebilsem ama veremiyorum.
İyi ki ismini vermiyoruz çünkü ben bayağı kötüledim.
<laughs> Evet, bayağı kötüledim. Böyle normal bir tosttan beklentimiz ne olabilir ki daha fazla?
Evet. Ama ayvalık tostu çok içinde, evet her şey koy ve düzgün olması gerekiyor ya.
Her şeyi koy yapıştır bas işte.
Nereden neyin aldığını en azından. Sucuğu, sosisi, osu busu.
Gecenin 3'ünde yiyeceksin, yatacaksın aşağı işte.
Tamam o sıra anlamıyorsun işte ama dikkat etmek gerekiyor.
Buyurun.
Dur ben de bunu sana sorayım. Böyle bir şey yapabiliyor muyum? Ben de bunu sormak istiyorum. Benim sana geçirdiğim <laughs> huylar var mı?
Şu an aklıma gelmiyor. Var mı dikkat ettiğin?
Benim sana kattığım bir yeme yiyecek falan yok mu yani? Katmak değil de işte canının artık birazcık da çekmesini.
Böyle sıcak havalarda. <laughs> Ya yok artık ya.
Ne? Ne?
Karpuz yemiyor musun artık?
Aa evet, yazın çok fena sardırmıştın bizi. Durup durup şey diyor.
Evet.
Karpuz mu yesek acaba?
Karpuz kesinlikle.
Karpuz mu yesek acaba? Karpuz. Ve güzel de karpuz bulamamıştık.
Soğuk ama.
Ah be, karpuz yedik şeyine gelemedik ya.
Of ya. Bu biri bize karpuz <laughs> gönderebilir mi gerçekten?
<laughs>
Ki ben de bu arada karpuz sevmem ama bu yaz karpuz hevesim tuttu saçma sapan.
Evet, bir aşerdin. Karpuz aşerdin.
Çok güzel. Ben soruyorum.
Buyurun.
Aa bak bunu merak ediyorum.
Buyurun.
Beni hakkında ilk defa duyacağım bir şey söyleyerek şaşırtmanı istiyorum.
Ha.
Parantez içinde okuyayım mı?
Oku.
Bu bir fobi olabilir, hayal olabilir, karar olabilir, eski bir anı vesaire olabilir.
Son zamanlarda yeni bir huy edindim ben de. Sabah duşlarda, sabah erken uyandığımda, zaten uyanmayı sevmeyen bir insan olduğum için, duşta böyle 5 dakika oturup kestirdiğim oluyor. Ve o sıcak su sırtıma vuruyor ya. Böyle mermerde bir 5-10 dakika kafayı dinliyorum ve acayip keyifli oluyor.
Nasıl yani? Uyuyorsun orada.
Bildiğin evet. Sonra su bir süre sonra uyandırıyor seni zaten. Aynı yere geldiği için.
Böyle gözünü kapama dinleme, bayağı uyuyorsun yani.
Ya bildiğin içim gidiyor.
Aa,
Sabahın köründe ne yapacağım? Uyuyacağım işte.
evet bunu hiç bilmiyordum.
Aynı soru sana. Beni hakkında ilk defa duyabileceğim bir şey söyleyerek şaşırtmanı istiyorum. Bir fobi, bir hayal, bir karar, eski bir anı olabilir.
Neyi bilmiyor olabilirsin şu anda?
Fobin var mı?
Yok galiba falan. İşte o yükseklik korkum var.
Aha, ya onun dışında.
Yok. Böcek korkum falan da yoktur benim.
Ya böcek korkusu bana çok garip geliyor ya.
Bana da çok garip geliyor.
Yani.
Böcek yani hani. Evet.
Gitti yani.
<laughs> Bizim olayları çözme seviyemiz bitti.
<laughs> Yani. Benim kardeşim de kurbağadan korkuyor mesela. Onu da anlamıyorum.
Evet. Ama kurbağa da o kadar çok sevilecek, sevimli bir hayvan da değil.
Ama ya tabii bir şeyim yok hani ay kurbağa deyip sevmiyorum ama hani korkacak bir şey de gelmiyor. Mantığıma oturmuyor yani.
Aklıma geldi.
Hı.
Dövme yaptırmak istiyorum minimal. Bunu biliyor muydun?
Ya sürekli bunu söylediğini biliyorum.
O zaman dur başka bir şey.
Bana da söylüyorsun. Ama onu hala bulamadın ne olduğunu.
Bulamadım. Bunu biliyormuşsun.
Sanatçı sanatçı bir sayılmadı.
Bu sayılmadı mı yani?
Hiç tatmin etmedi bu cevap bizi şu anda. Moralimiz bozuk. Diğer soruya geçebiliriz.
Tamam, benim sana soracağım son soru. <sighs> Lizge Cömert'e söylemek istediğin ama bugüne kadar söyleyemediğin bir şey var mı? Şimdi söyleyebilir misin?
Ya söylemek isteyip de söyleyemediğim bir şey olsa ilişkimiz böyle olmaz. Söylemek istediğim her şeyi, konuşmak gereken her şeyi biz zaten gereksiz bir şeffaflıkta, gereksiz bir dürüstlükte konuştuğumuz için zaten bazen sıkıntılar <laughs> yaşıyoruz. O yüzden söylemek isteyip de söyleyemediğim hiçbir şey yok Lizge'ye. Senin var mı? Benim soru da aynı.
Benim de yok. Çünkü gerçekten her şeyi söylüyorum yani. Ve bu şeyi seviyorum. Her şeyi birbirimize paylaşmamız da güzel bir şey.
Evet.
Dürüst olarak paylaşmamız güzel bir şey.
Çok güzel bir konfor yaratıyor ya.
Kesinlikle bazen zorlasa da.
Evet.
<laughs> Bazen her şeyi de söylemesek mi acaba?
Evet, bazen her şeyi söylememek gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Yok yok söyle. İyisiyle kötüsüyle.
Yok yok, bazen her şey söylenmemeli.
Her şeyi söyleyelim, her şeyi söyleyelim.
<laughs> Yok yok.
Kafamıza soru işareti olmasın. Sakin sakin konuşalım.
<laughs> Sakin sakin konuşuyoruz ama bazen de her şey söylenmemeli diye düşünüyorum artık.
Ama bizim huyumuz bu. Bunu konuşacağız biz böyle alıştığımız için.
<laughs> Ya tamam, o zaman tavsiye vereyim.
Bu saatten sonra da öyle devam edecek.
Artık her şeyi öyle söylememek bir tavsiye olsun bana. Benim sana, senin bana.
Ama bu kötü bir tavsiye de olabilir. İnsandan insana değişebilir yani. Bir soru işareti yaşamak bir insana huzur vermeyebilir.
Ha, tabii ki, tabii ki.
Ya ben onu bilmeyeyim diyebilir bazısı ama birisi de ısrarla bilmek isteyebilir.
Evet, sanırım biz ısrarla bilmek istiyoruz artık.
Yanlış, evet, yanlış tavsiye vermeyelim insanlara.
Tamam, peki, tamam. İkna oldum.
Başka sorumuz?
Yok ya, bitti.
Çok keyifliydi ya.
Evet ya, biz buradan yemek programına.
Bir 5-10 soru daha. <laughs>
O kadar samimi ve tatlıydınız ki izlerken hiç bitsin istemedik ama maalesef her güzel şey gibi bunun da sonuna geldik. Bizim için çok keyifliydi. Peki ya sizin için?
Ya ben çok keyif aldım ya.
Ben de çok eğlendim.
Evet, bayağı güzeldi yani. Ben böyle olacağını düşünmemiştim.
Gerçekten aynısını söyleyecektim. Böyle olacağını beklemiyordum ve keyifli sorular da bitti.
Bir de koltuk falan da böyle rahat bir hava veriyor böyle.
Rahat. Biz birazdan böyle olacaktık aslında.
Hani istediğin gibi konuşabiliyorsun.
Keyif aldığınıza mutlu olduk. Sizi çok seviyoruz. İyi ki geldiniz.
With you.